Demek bu evleri, inşaatları yaparken iflas eden adam sensin ha. En sevdiğim müteahhit tipisin. Yaptığı işleri yarım bırakan müteahhit.
Neden?
Sizin bu yarım bıraktığınız inşaatlar, evler var ya, bize dört duvar oluyor. Hı. Ya şey gibi, sular yükseldiğinde balıklar karıncaları yiyor. Çekildiğinde de karıncalar balıkları. Ha? Bizimkisi o hesap yani. <sighs> O kadar yalvardın yakardın ama kadın çekmedi tetiği.
Başka çarem olsa yalvarmazdım kimseye öyle canımı al diye.
Yanlış yapıyorsun.
Sakın bana hayat güzel martavala okuma.
<laughs> Yok be, ben ne anlarım hayatın güzelliğinden falan.
Tetiği çekememem acizliğimden değil.
He, ya neden?
Kendimi öldürürsem karım, kızım sigortadan para alamayacak da ondan. Anlıyor musun?
Ben senin istediğini yaparım. Ama bir şartla.
180 bin var çantada. Hepsi senin.
Aa, o tamam, o tamam. Tamam da kararından kesin emin olman lazım. Ya, bak şöyle yapalım. Sen bu gece git. İyice bir düşün taşın, tamam mı? Yarın aynı karardaysan gece burada buluşalım. Bu işi halledelim.
Tamam. Tamam. Bak. 90 bin var burada. Al. Paranın yarısını da yarın getiririm. Tamam mı? Burada.